Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öbür attığım videodaki gibi sürpriz paket yapıyorduk ya. Onu ben tamamladım video çekmeden. O zaman hadi gelin sürpriz paketin içine bakalım. Evet arkadaşlar. İlk önce şurayı keseceğim. Mini minnacık geri bantlarım sorun olmuyor. Kestim. Şöyle keselim. İçine çok bir şey koymadım. Böyle bir tane şey var. İçine hemen açalım. Arkadaşlar bunun neredeyse içi açılmıyor. İçinde arkadaşlar bir tane mavi toka var. Ay düştü. Böyle bir toka var. Geri şunları yana koyalım. Arkadaşlar burada arkadaşım falan yapmadı. Ben Duhaya yaptım. Arkadaşlar bu listeyi açalım hemen. Ah. Şöyle kalmış. Arkadaşlar neyse bu liste Kuromi falan yazıyor. Bunu çok açamadım. Bir tane kalem var. Arkadaşlar göstereyim. Bundan var. Böyle bir tane tatlış bir içecek yapmak istedim. Normalde Stitch'li yapacaktım ya. Sonra da böyle yaptım yanlışlıkla. Neyse. En güzeli arkadaşlar. Ay. Açıyorum. Bir tane böyle Stitch'li squishy. İçinden çünkü Stitch çıkıyor.
Şapka. Ama olur mu bilmiyorum. Olmazsa da sorun değil. Bak oluyor arkadaşlar, takabilir. <coughs> Bir tanesi Stitch arkadaşlar, kötü olduğunu ben de biliyorum. Azıcık komik oldu. Kötü de oldu. Şuna benzetmeye çalıştım ama bence hiç benzemedi. Yani yüzü aşırı yani kötü oldu, gözleri bakın. Başka içinde bir şey var. Bu da arkadaşlar renk. Sakın söylemeyin hangi renk olduğunu. Hayır, zaten o benim kanalımı izleyemiyor, hangi renk falan olduğunu göremiyor, göremez. Evet arkadaşlar, içine bunları koydum. Ben yani güzel bence koyduğum şeyler. Bir tane squishy. Bir tane içecek, milkshake yani. Liste. Toka. Tokayı da yerine koyalım. Bir tane şapka. Kalem. Stitch. Bir de renk. Evet arkadaşlar, içine sadece bunları koydum. Çok kısa olduğunu biliyorum. Sadece size göstermek için. Bu kadar yaptım. Arkadaşlar bize azıcık daha uzun olsun diye şimdi yaptığım şeyi geri içine koyacağım. İlk önce açalım. Şimdi bunu geri kapatalım. Arkadaşıma böyle böyle açık veremem yani. Der ki neden böyle verdin? Bunu geri hemen içine koyalım. Geri içine koyalım. Liste. Arkadaşlar bence en güzeli bu oldu çünkü squishy. Arkadaşlar ablama bundan verdim ya. Sorun değil bence. Stitch. Kalem mavi. Milkshake.
Böyle bir tane şapka. Ay bant arkadaşlar gösterecektim renk. O zaman hemen geri kapatalım. Arkadaşlar bantı açamıyorum. Şöyle kapatıyorum. Arkadaşlar şurası açma yeri. Şöyle yırttım. Arkadaşlar açamıyorum. Elime bant yapıştı. Tamam. Şu ana kadar attığım en kısa video olabilir arkadaşlar. Ama uzunlaştırdık azıcık. Burada arkadaşlar yeni arkadaşlar sezon finali olacak. Bir bölümde attıktan sonra yeni bir dizi çıkaracağım. Aslında arkadaşlar final olsun. Çok uzattık. Yeni bir dizi çıkaracağım. Evet arkadaşlar. Şu anda çok değişik oldu. Yapıştırayım mı arkadaşlar? Ekrana yapıştırayım mı? Neyse. Evet arkadaşlar, o zaman bunu arkadaşlar sonra bantlayacağım. O zaman bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallara abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar kartondan ablam böyle şey yaptı. Abone ol, abone ol, abone ol.